on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Kararname No yüz seksen yedi ile Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesindeki görev dağılımında önemli bir değişiklik yapıldı. Yayınlanan karara göre, Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'ne ait bazı görevler Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne devredildi. Özellikle canlı hayvan ithalat ve ihracatına ilişkin yetkiler, Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nden alınarak Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne verildi. Buna göre, Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetki alanına, hayvancılık ithalatı ile ilgili olarak, insan gıdası ve yem olarak kullanılmayan hayvansal yan ürünlerin teknik kriterlerini belirlemek, veteriner sınır kontrol noktalarını düzenlemek ve yönetmek, canlı hayvan ithalat ve ihracatında sağlık şartlarını belirlemek gibi kritik maddeler eklendi. Kararname ile Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün hayvancılıkla ilgili yetkileri de iptal edilerek, veteriner sınır kontrol noktaları ve hayvanlara ilişkin tüm düzenlemeler Hayvancılık Genel Müdürlüğü'ne bırakıldı. Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nün yetki ve görevlerinde yer alan hayvan ibareleri bitki olarak değiştirildi. Bu düzenleme ile bakanlıkta sürekli tartışma konusu olan yetki kargaşasının önüne geçilmesi amaçlanıyor. A B Gıda mevzuatının temelini oluşturan yüz yetmiş sekiz Taksim iki bin iki sayılı Genel Gıda Yasası ve diğer ilgili direktif ve tüzükler, Türkiye'nin uyum çalışmalarında referans noktası olmuştur. Bu düzenlemeler, çiftlikten çatala gıda güvenliği, izlenebilirlik, tüketici sağlığının korunması konularında ortak ilkeler belirlemiştir. Türkiye'de iki bin on yılında yürürlüğe giren beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu, Avrupa Birliği'nin temel gıda mevzuatına paralel olarak hazırlanmış olup, gıda güvenliği sistemini baştan sona düzenlemiştir. Kanun, çiftlikten sofraya gıda zincirinin her aşamasında kontrol ve denetim mekanizmalarını güçlendirmiştir. Gıda mevzuatında A B ile uyum, yalnızca Türkiye'nin A B'ye entegrasyonu için değil, aynı zamanda tüketici sağlığının korunması, ticaretin kolaylaştırılması, gıda güvenliği standartlarının yükseltilmesi gibi birçok önemli fayda sağlamıştır. Ancak bakanlık tarafından yapılan son düzenleme ile gıda güvenliği ve veteriner hekimlik hizmetlerinde A B uyum sürecinde yürütülen çalışmaların temel mantığı göz ardı edilmiştir. yirmi yılda kurulmaya çalışılan sistem zarar görecektir. Bu düzenlemenin ile uygulamada önemli sıkıntılara yol açacağı, ekonomik kayıplara yol açacağı aşikardır. Bu nedenlerle yetkililerin aldıkları karar ile ilgili olarak, Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü ve Avrupa Birliği'nin düzenlemeleri ile ne ölçüde uyumlu? Tek sağlık yaklaşımı içerisinde hayvansal gıdalar ile hayvan sağlığı ve refahı ayrı düşünülebilir mi?
Yapılan değişikliklerin hayata geçirilebilmesi için yeterli kaynak var mı? Sorularına bir cevap aramaları yerinde olur. Daha önceki düzenlemelerde olduğu gibi, bu tip köklü değişimlerde tüm paydaşların görüşünü almak, deneyimlerinden yararlanmak çok daha doğru bir adım olur kanaatindeyim. Düzenlemenin bu şekliyle uygulamaya konulmasının önümüzdeki dönemde ciddi sıkıntılara neden olacağı aşikar. Umarım bu konuda yanılırım. Sonuç olarak, Türkiye'de tarım, hayvancılık ve gıda sorunlarının kronikleşmesinin temel sebeplerinden biri de, bu alanların milli güvenlik meselesi olarak ele alınmamasıdır. Gıda egemenliği, bir ülkenin bağımsızlığının ve güvenliğinin temel direklerinden biridir. Kendi kendine yetemeyen, gıda ithalatına bağımlı bir ülke, dışarıdan gelebilecek her türlü şok ve baskıya açık hale gelir. Bu nedenle, tarım, hayvancılık ve gıda politikaları için uzun vadeli ve milli bir stratejiyle oluşturulmalıdır. Hükümetler değişse de, tarım, hayvancılık ve gıdada belirlenen ana hedeflerden sapılmamalı, devlet politikası haline getirilmelidir. Kurumsal yapılarla sık sık oynanmamalı, yapısal değişikliklerde paydaşların görüşü alınmalıdır. Üreticinin desteklenmesi, veteriner hekimlerin, ziraat mühendislerinin, gıda mühendislerinin alanlarında yetkin kılınması ve motivasyonu, modern tarım ve hayvancılık yöntemlerinin yaygınlaştırılması, Ar-Ge yatırımlarının artırılması ve en önemlisi, ithalat lobisine dur denilmesi bu milli stratejinin olmazsa olmazlarıdır. Aksi takdirde, tablo daha da ağırlaşacak ve gelecekteki nesillerimiz için büyük bir gıda krizi riski oluşturulacaktır. Sağlıklı günler dileklerimle.